Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar diliyorum. Siz değerli izleyicilerime sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Üstü cevizli, mavi haşhaşlı, mükemmel böyle pişmiş ve her şeyini tam ayarlı böyle şerbeti vesaire her şeyi ile çok harika lezzetli olan sultan tatlısı tarifimi sizlere paylaşmak istedim. Hemen malzemeler listesine geçelim. Öncelikle şerbetini yapmak ile başlıyoruz. Ben bir tarife göre bu şerbet olayını ayarladım. Ama oradaki sanırım kesinlikle bardak ölçülerini yanlış yazmış ve ben sonrasında da ilaveler ettim. Şöyle sizlere su ve şeker ölçüsünü gösteriyorum. Hani 1,5 su bardağı şeker, 2 su bardağı su olarak ayarladım ama daha ben ilave edeceğim. Onu açıklamalara lütfen dikkat edin. Hamuru için 150 gram tereyağı kullandım ben. 1 su bardağı un koydum ama daha ilave edeceğiz. Onu görsel olarak koydum. Çay bardağı ölçüleriyle irmik, pudra şekeri, yarım çay bardağı ayçiçek yağı, yarım çay bardağı Hindistan cevizi, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ve 1 adet böyle orta boy yumurtamız var. Hemen yapım aşamasına şöyle derin kap içerisinde zaten biliyorsunuz hani oda sıcaklığına gelsin diyerekten tereyağı ben koymuştum. Geriye kalan tüm malzemeleri koyuyoruz. Yumurta, ayçiçek yağı, Hindistan cevizi, pudra şekeri, irmik, vanilyayı koyuyorum. Bu şekilde unu koyuyorum, 1 su bardağı ve unun da üzerine bir paket kabartma tozunu koyuyorum. Şöyle bir yoğurma işlemi yaptıktan sonra tabii ki gördüğünüz gibi hamur bir hayli cıvık. İkinci su bardağı unu koydum. Tekrardan yoğurma işlemi yapıyorum. Bu şekilde artık 3. su bardağı unu da yanıma hazır ettim. Gördüğünüz gibi yarısını döktüm. Böyle yavaş yavaş bir anda indirmiyorum. Çünkü taş gibi bir hamur elde edebiliriz. Tekrardan böyle onu cıvık hale getirmek için başka yine sıvı malzemeler ilave etmememiz için unu hemen bir anda boşaltmadım gördüğünüz gibi, ama toplamda da böyle yavaş yavaş da olsa boşalttıktan sonra 3 su bardağı un gitmiş oldu benim bu ölçülerime. Şimdi böyle hamurun daha hani haşhaşların daha rahat yapışması için böyle bir çay bardağı süt, işte tahmini miktar mavi haşhaş ve işte hamurunda gördüğünüz gibi bakın kulak memesi yumuşaklığında mükemmel bir kıvamı oldu. Ve işte bir miktarda cevizimiz var.
Bu şekilde bir ceviz büyüklüğünde, bu arada hani büyüklük ebatında ben sizlere söyleyeyim. Ceviz büyüklüğünde hamurları bu şekilde bir yuvarlama işlemi yapıyoruz. Bir çay bardağı süt ve o da bir çay bardağı diyebilirim. Mavi haşhaşım var elimde. Çok fazla elimde kalmamıştı. Ben o yüzden çok aşırı derecede bir bulama yapmadım üzerine. Zaten piştikten sonra biraz da böyle çok bastırmışım. Bakın bu şekilde. Cevizlerini çok aşırı bastırmışım. Piştikten sonra bir hayli çatlamalar olmuş. Aslında gördüğünüz gibi hamurun bakın bu şekilde ne katı ne cıvık, gayet de güzel bir kıvamı olmuştu. Yani çok sert bir hamur hani olsa o yüzden o şekilde çatlar ama zaten siz hamurun dokusunu fark edebiliyorsunuz. Kesinlikle çok sert bir hamur değildi. Gayet kulak memesi yumuşaklığında harika bir hamur elde etmiştik. Ama ben dediğim gibi işte cevizleri çok aşırı derecede kalkmasın, üzerinden kalkmasın, düşmesin diyerekten çok bastırdığım için zaten piştikten sonra göreceksiniz çok çatlaklar oluşmuştu. Ama sıkıntı değil. Yani lezzetini ben bayıldım. Gerçekten çok başarılı olmuştu. Şerbeti de kaynayıp bir hayli kaynayıp piştikten sonra işte böyle birkaç damla limon sıktım. Ve işte fırına girmeden önceki halini sizlere gösteriyorum. Bu da işte dediğim gibi bu çatlaklardan bahsediyorum. Bu da fırından çıktıktan sonraki hali. Böyle hani hafiften kırmızı pembe oluyor. Tamamıyla böyle kahverengileştirmiyorsunuz. Zaten o şekilde de biraz yanmış olur açıkçası. Yakmadan gayet güzel bir şekilde pişirdikten sonra şerbetimiz biraz ılıktı. O da tamamıyla soğumamıştı aslında. Çok daha önceden ben hazırlamadığım için şekerparemizin, daha doğrusu sultan tatlımızın da böyle kızgın sıcaklığı geçtikten birkaç dakika sonra diyebilirim sizlere. O şekilde süresini belirtebilirim. Şerbet ile buluşturdum ben. İşte şerbetini de çekmişti. Birkaç saat şöyle dinlenmeye bıraktım ben. Sizlere de bir tabağa alıp daha yakından sultan tatlımızın dokusunu, şerbetini de tam çektiğini, yumuşacık, mükemmel, kesinlikle de hamur olmadan aynı zamanda harika bir lezzet ortaya çıktığını şöyle yakından da göstermeye çalışıyorum. İnanın çok lezzetli oluyor. Ben misafirliğe gitmiştim ve misafirlerime götürdüm. Onlar da lezzetini çok çok beğendiler. Kesinlikle sizler de yapın diyorum. Zaten bu sultan tatlısının aslında birkaç çeşidi, birkaç versiyonu var. Ben Hindistan cevizi de koydum fark ettiyseniz. Videonun başında malzemeler listesinde. Hindistan cevizi vesaire koymadan da yapılıyor. Yani birkaç çeşit ayçiçek yağı koymadan da yapılıyor. İnşallah yapacağız ilerleyen zamanlarda. Videomun sonuna geldim. Bana destek amaçlı videomu paylaşabilirsiniz. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Görüş ve düşüncelerinizi, sormak isteklerinizi. Emeğe saygı için sizlerden ricam like atalım. Bunlar çok önemli. En önemlisi abone olalım. Hoşça kalın.